Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball dört oynayacağız. Kırmızı top. Kırmızı top oynayacağız yani arkadaşlar.
Bu arada hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle şu kutuyu koyduk. Arkadaşlar şöyle şuradan geçtik. Arkadaşlar
Arkadaşlar bir arada başlatmadan söylemedik. Abone olmayı unutmayın.
ve like atmayı.
Evet.
Arkadaşlar şuradan zıplayalım. Şu çubuğu şöyle itelim ve şu çubuktan yapalım.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz oyun ne? Red Ball dört mü? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar yıldız alamadım.
Ay arkadaşlar bir anda boğulacağız sandım.
Ah arkadaşlar bu kare bana vurdu. Arkadaşlar şöyle şu dev taşı oraya koyuyoruz. Bize geliyor. Şu bayrağı alalım. Bu checkpoint arkadaşlar. Yıldızlar. Arkadaşlar şimdi şuradan fırlayacağız. Arkadaşlar şuradan yıldızı alalım. Arkadaşlar şuradan şöyle koşup şuraya atlayacağız. Şöyle karıyı üstün, üstünden zıplayıp öldürelim. Evet arkadaşlar şöyle şu yıldızı alalım. Arkadaşlar şu dev taşı şöyle karıyı ezelim şöyle dev taşı karının üstüne attık. Şu kutuyu da dev taşın üstünde yaptık. Arkadaşlar yapamadım burayı. Şöyle arkadaşlar şöyle arkadaşlar çok yüksekten zıpladım. O yüzden yıldızların hepsini alamadım, şimdi aldım. Şöyle yıldızlı da alalım. Arkadaşlar bu kareyi boğmamız lazım. Ve boğduk arkadaşlar. Boğuluyor bu kare. Arkadaşlar zıplayalım. Şuraya da zıplayalım. Ve altıncı bölüme, bölüme ne zaman geldik arkadaşlar?
Çok hızlı oynuyorum bu oyunu ya. Ne, ne ara altıncı bölüme geldim. Arkadaşlar bayrağı alalım ve köprü gibi şeylerden şu kutuyu atalım. Şöyle üstüne binelim, şöyle yıldızları alalım. Boynuzlu karaya ezdik arkadaşlar. İndim arkadaşlar yanlışlıkla. Şöyle geriye itelim şu şeyi. Kutuyu da attık şuraya. Ve kutunun üstünden atladık. Ve yedinci bölüme geldik. Boynuzlu kareyi öldürdük. Şuradan şu kareyi öldürelim. Arkadaşlar şöyle şu şeyi de attık. Buradan zıplayalım. Uh. Arkadaşlar bir canım kaldı ya. Ve sekizinci bölüm. Aa. Arkadaşlar iki hakkımız kaldı. Arkadaşlar şuradan. Arkadaşlar onuncu bölümde bitireceğiz. Arkadaşlar torun çekicini bu kareye vuracağız şimdi. Ay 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 diye bağırıyor. Arkadaşlar şu şeyi şu. Arkadaşlar burayı şöyle alacağız. Şunu şuraya koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu kutuyu buraya koyalım. Yıldızı alalım. Tekrardan zıplayalım. Arkadaşlar yanlışlıkla atlayalım. Ve şuraya atlayalım arkadaşlar. Evet. dokuzuncu bölüm. onuncu bölümde bitireceğim videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şuradan geçeceğiz. Şu çubuğu buraya koyacağız arkadaşlar. Düşmeyelim diye şu kutuyu götürdüğümüzde. Pardon arkadaşlar.
Ay arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar. Ya of ya. Arkadaşlar burası çok sinir bozucu. Ya burada da yıldız varmış. Of arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buraya geçip gel geliyorum. Evet arkadaşlar, oraya geçtim. Şuradan şu kutuya. Hayır arkadaşlar. Bulduk arkadaşlar ya. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Evet arkadaşlar. Geçtik. Ya onuncu bölümdeyiz arkadaşlar. Şu yere de geçelim. Videoyu bitireceğim. Of arkadaşlar nasıl düştüm? Acele ettim arkadaşlar, düştüm. Bekleyin.